Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Blackpink'ten Jisoo'nun Flower adlı şarkısının MV teaser'ına bakacağız. Ah. Ah, bir dakika. <laughs> İçim geçti. Ben günlerini takip edemiyordum bu arada. Benim birkaç gündür aklım başından aşkın, farklı şeylerle uğraşıyordum. Aa, ne diyebilirim ki şu an? Ay, çıldıracağım. Neyse, let's go. Wow!
꽃향기만 남기고 갔단다.
Ne lan? Aha! Yaka. Şu güzelliğe bak. Kıyafetine bayıldım. Şurada da baksana, sanki böyle bir yemek için aşağı iniyorlar, bir şey yapacaklar gibisinden bir durum var yani. Ha. Ya. Ha. Huh! Lan değilsin.
꽃향기만
Vay vay, kıyafetlere bak. Çok fazla kıyafet değişimi var bu arada.
남기고 갔단다.
<clears throat> Vah vah. <clears throat> Ay, çok iyi lan. Vah. Muazzam. Diyecek hiçbir şeyim yok. <laughs> Ben bunu bir 50.000 defa daha izleyeceğim arkadaşlar. O yüzden şimdilik videoyu kapatıyorum. <laughs> Görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.